Herkese merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Sürpriz bir yere gidiyoruz. Yolda bir başlangıç yapalım dedik. Şu an akşamüstü. Tam kuş uçurma zamanı. Ben de biraz yürüdüm. Nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. İşte oraya koş oraya koş derken dedim bir başlangıcı yolda yapayım. Zaten yakın bir yer. Tahmin edersiniz başlıkta yazmışımdır. Kesinlikle yani. Neyse, damda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Damı şöyle gösterelim. Bildiğiniz üzere filo güvercinlerinin damı. Şu an kendisi burada yok. Aşağıda kahve yapımında. Yanımızda da başkan.
Selamünaleyküm.
Kahve yapımında şu an. Kendisi de gelir, ben kamerayı çevirip size kuşları göstereyim. Kuşlar da bunlar arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla kuşlar e, azalmış gibi. Azalmış ve renklenmiş. Öyle diyeyim sizlere. Yerde kırpıklar, kanadı bantlılar, işte gezintiliğin üstünde kanatlar falan var. Şöyle kısaca bakarsak kuşun içinde güzel olarak, renkli olarak mesela şurada antika bir kuş. Kırmızı gözlü büyük var. Antika. Şurada bir arans keşfirimiz var arkada. Antika olarak. Şurada güzel bir e, kara birliğimiz var. Şinasi de deniyor buna. Ee, şurada bir gene siyah kara gözü büyük, siyah gözü büyük. Şu gezintiliğin ucunda. Böyle kuşlar var. Yerde de aynı şekilde yine renkli kuşlar falan. Postalar, göğ alaca postalar, çakçırlı falan var. Biliyorsunuz kümes de değişti zaten. Bizden birkaç gün sonra e, bu kümes yapıldı, düzenlendi. Ben burada değildim, o yüzden benim videoyu görmediniz.
Kümesin kapısını kapat bari.
Bakın.
Kümesi kapatsana oğlum, kümes çok.
Öz özellikle gösteriyorum orayı. Evet arkadaşlar, bakın kümesin pisliğine bakın.
Kapat.
Es <laughs> Espri, espri bir yana arkadaşlar, zaten kendisinin kanalında bizim videomuz var.
Kapat kapıyı lan. Saçmalamaya başladı.
Orada her şeyi açıkladık. Kümeste tüy zamanından dolayı tekrar tekrar söylüyoruz. Tüy zamanından dolayı bu kadar kirli ve tüylü. Yani tüy, bunların gördüğünüz hepsi tüy. Evet, merhaba.
Merhaba Emirhan abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Burada Hüseyin kardeşimiz var.
Ben tekrardan, önceki videomuz da sizinleydi aynı bu şekilde.
Evet efendim.
Evet. Evet e, Aykut Bey, kaç tane uçanınız var acaba?
Şu an altmış tane uçanımız var. Yerde on beş tane de kanadı gelen hiç uçmamış kuşumuz var. Şu an yetmiş beş tane kuşumuz var.
Aynen. İyiymiş.
Yetişeceğiz, geçeceğiz. Bu sayıyı geçeceğiz arkadaşlar. Hepimiz birlikte bu sayıyı geçeceğiz. İki kümesti burası. Ee, kümesler birleşti. Tek kümes oldu. Daha büyük oldu. Saclar falan hepsi. Burası düzenlendi. Kuşları da gördüğünüz gibi.
Bunlar yoruldu artık.
Kuşlarımızı da gördüğünüz şekilde uçurduk. Yeni açmadık kuşları. Kulaklıkla dinleyen arkadaşlardan özür dileriz.
Pardon,
Pardon. <laughs> Onlardan tekrar tekrar özür dileriz.
Melikemizi göster, melikemizi.
O zaten başta. Evet, e, bu konuyla ilgili size birkaç sorumuz var Aykut Bey.
Tabii ki Emirhan Bey, tekrardan hoş geldiniz. Sorularınızı açın.
Hoş bulduk. Efendim, elvan uçmaz diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Elvan uçmayacak olsa bu kadar uçan elvan ne?
Bir kaçak geliyor. Gel buraya. Söz dinleyen cinsten.
Bak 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 bak.
Kapak fotoğrafımız da hazır. Kara melikemiz yeni. Yani yeni değil de işte yeni yeni.
Evet arkadaşlar, kuşların aç olması bu olayda çok önemli. Bakın daha yem kutusunu elliyorum. Hepsi ayağıma kadar geliyor.
Aynen. Peki, elvan güvercin uçmaz diyorlar. Bu konuya tekrar değinelim. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Elvan kuş uçmuyor olsaydı damlakiler uçmazdı arkadaşlar. Yani tamam bunlar bunlar C R F ama bunların içinde elvanlar da var.
Peki, peki bir elvanı postaya göre, postaya kıyaslan nasıl sağlamlaştırabiliriz? Bir posta gibi nasıl yapabiliriz? Olur mu?
Çok kötü bir soru. Bence de çok kötü. Hepsinde arkadaşlar elvan güvercin farklı şehirden getirdiğiniz zaman kuşu uçurabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz üzere.
Ama posta güvercinini misal veriyorum. Burası e, Hatay. Hatay'dan Osmaniye'ye, Antep'e, Maraş'a, Urfa'ya giden posta kuşu çok. Posta kuşu hiçbir zaman için ilk uçtuğu yeri unutmaz. Platin gidiyor galiba. Gel oğlum. Gel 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 gel. Nereye gitti?
Gitti aha. Her dakika gözlerimiz
Bulacağız onu ya. Platin. Güzel bir platin.
kuşların üstünde. Videoda da olsak bunu hiçbir kuşçudan
Kuş alttan, alttan çıkıp gelecek şimdi. Bak bekle.
kuşçudan vazgeçiremiyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kuşçuluğun kanında var. Kaçak gördükten sonra ooo. Her neyse devam edelim.
Yer mi? Vallahi. Vallahi gel çekinme. Gel gel çekinme.
Kendi babanın malı gibi. Bilemez. Ha.
Evet arkadaşlar.
Helal. yüz yirmi bin lira.
Postalar şehirler arası gidip gelebilir ama elvan kuşlarda da tabii bu var. Yani gidip gelenler var ama nadirdir.
Tamam, o yüz yirmi lira almaz.
Postaya göre e, daha posta daha ciğerli olduğu için şehir arası gidip gelme tabii illaki olur dediğim gibi ama nadirdir postaya göre. Ama
Mesela bir siyah gümüş kuyruk buradan İskenderun'a gidemez. Niye? Çünkü kuyruğu kafes.
Yırtılır, parçalanır.
Kafes kuyruklar, kafes kuyruklar e, yırtıcı kuşların daha çok ilgi alanını çeker. E, ve direkt kuşa, yani o ona yönelir. Kafes kuyruk kuş almak için. Misal veriyorum. Düz kuyruk havada uçarken atmaca soyar, düz kuyruk kuşa bakmaz. Kafes kuyruk kuşa bakar. Çünkü onları daha çabuk alabilir. Postaya daldığı zaman posta da onunla birlikte engine çakılır. Ama e, siyah gümüş kuyrukta veyahut da kafes kuyruk kuşlarda e, o çakılma olayı yok.
evet arkadaşlar, bizim de videomuz dün Aykut abimizin kanalında yayınlandı. Onu da izleyebilirsiniz. Filo Güvercinleri kanalı. Linkini açıklamaya koyarım. Şimdi bir sorularımıza tekrardan devam edelim. Mesela kuşların boyunlarında, kafalarında böyle iğne iğne tüyler oluyor. Bu tüyler nedir? Neden olur?
Arkadaşlar bu zamanda kuş uçmaz. Şimdi kuşların tüy dökümünde en can alıcı noktadayız.
Şöyle yaklaşayım.
Kuşlar önce başlar kanatlarından e, bütün tüylerini yenilemeye başlar. Kanatlar sırasıyla iç kısımdan dış kısma doğru, uçlara doğru, yani yüksek olan kısma doğru yenilenmeye başlar. Kuşlar son iki fekine kaldığı zaman, yani son iki tüy yenilemeye kaldığı zaman kuşlar da şu dönemde boyun feki zamanı başlar. Ve bu boyun feki zamanı e, bütün tüy dökümünden önemlidir. Çünkü uçtuğu zaman o boynundaki tüyler kuşa batar.
Evet, Kerim Allah'a ekber.
Şöyle gösterelim. Yakınlaştır mesela, dur bekle, durdur videoyu. Mesela şu siyah gümüş şey siyah alacak gezin. Şuralarına bakın. Hep bunlar çivi gibi. Batar. Bu uçarken kuşu rahatsız eder. Bu kuşun tutulmasına, pislik yapmasına, atmaca e, hedef olmasına müsaittir. Bu yavru kuş olduğu için bunun kanatları daha yeni geldi. Bu fekini bitirmiş durumda, sadece boyun feki kalmış. Ama dikkat ederseniz diğer kuşlarda mesela şu beyazda kanat kalmamış. Bak kanadında sadece şahı var. O iki beyazda da aynı şekilde şahı var. Diğerlerinin zaten kanatları yeni geliyor. Ya bu havada bu dönemde kuş uçurulmaz. Kuşun ne zaman boyun feki biter o zaman kuş uçurulmaya başlar.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.